Minişler markette. Hadi geç kızım. Tamam anne, geçiyorum zaten. Hadi ben şuradaki sepeti alayım. Yok, küçük alalım, o kadar fazla alışveriş yapmayacağız. Hadi içeceklerine. Vay canına anne, bak yeni oyuncaklar gelmiş. Tamam kızım, bu bizi ilgilendirmiyor. Seni ilgilendirmiyor olabilir ama beni ilgilendiriyor. Öf kızım. Neyse. Ben içecek alacağım. Hmm, kahve alalım bir tane. Sabah iyi gidiyor. Bunu alayım. Ay bu çilekli sanırım, bunu alacağım. Çileğe alerjim var. Anne limon alabilir miyim? Alabilirsin kızım. Yuppi. Bunu alacağım, pahalıymış. Evet. Peynir alalım, evde bitmişti. Şu on T L olan idare eder. Şuradaki oyuncaklara bak, çok güzeller. Anne ne olur oyuncak alayım. Olmaz kızım, sen beş yaşında mısın? Tamam anne, on üç yaşında olabilirim ama ben senden telefon istemiyorum en azından. Miniş istiyorum, oyuncak istiyorum. Olmaz kızım, olmaz. Hadi gidelim. Üf, anne. Tamam geldim. Zeytinyağı bitmişti evde. Zeytinyağı da alayım. Hı? Anne meyve de alalım mı? Canım çok çekti. Tamam kızım alayım, dur. Hı? Ay limon da yoktu da bu çok fazlaymış. Aman neyse. Hmm. Hani hamburger alalım ne olursun. Kızım dışarıdan yemek almayacağız diye sana kaç kez daha söyleyeceğim. Marketteki yemekler çok zararlı. Her şey de zararlı. Bari oyuncak alalım o zaman. Hayır. Bence senin bana zararlı demen bunlardan daha zararlı. Üf, kızım. Hmm. Hani abur cubur alsam o zaman? Hayır kızım, çok zararlı. Pasta alayım o zaman. Efe hadi bir tane pasta al. Şuradaki çikolatalı olan güzel duruyor. Bunu alacağım. Tamam hadi alışverişimiz bitti. Evet. Bunlar ne kadar tuttu? Borcunuz seksen beş mini kıbıl. Buyurun. Teşekkürler. İyi günler. Hı hı hı. Beni markete getirdiğin için teşekkür ederim abla. Bir şey değil, hadi gel. Şu büyük sepeti alalım çünkü bir sürü şey alacağız. Evde çok az fazla eksik var. Tamam abla. Bir tane oyuncak alabilir miyim? Hmm, iki tane alabilirsin. Yap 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 yap. Hmm, ne alsam acaba? Şuradaki çikolata sosunu alayım. Evet, bunu beğendim.
Hmm, buradan da bir tane de miniş alayım. Hmm. Şuradaki pembe kuş hoşuma gitti. Seçtim abla. Tamam. O devirdin her şeyi. Ama zaten portakal suyu ve süt alacaktık. Onları alalım. Evet. Sen ne alacaksın? Ben kola alacağım. Canım çekti. Ay. Sütü devirdim. Düzelteyim. Tamam. Şimdi ise hamburger alalım. Gel hadi. Abla ben pizza almak istiyorum. O zaman pizza al. Teşekkür ederim. Hadi gel gidelim buraya ondan. Çok az güzel şey var. Evet. Şuradaki çikolata istiyorum abla. Tamam, çikolata alabilirsin. Okey. Annem limon istemişti. Dur limon da alalım. Evet, hadi gel gidelim. Buradan ne alsak? Çilekli şekerleme, çilekli şekerleme. Alabilirsin. Hmm, abla annemin doğum gününe az kaldı. Pasta alalım mı? Aa evet, mantıklı. Dur şunu alalım, çilekli. Annem çilek sever. Şuradaki cupcake'lerden de alalım. Evet. Hadi gel artık kasaya gidelim. Oley oley. Bir sürü şey aldık. Şey, borcumuz ne kadar? iki yüz mi kabul? Buyurun. Teşekkür ederim. İyi günler dileriz. Sağ olun. Of ya, artık annemin beni markete götürmesinden çok sıkıldım. Sepet alayım. Bakalım listemizde ne var? Hı. Öncelikle süt al demiş. Şu sütler güzel oluyor. Diğerlerinin markası uyduruk. Peynir. Bu tabaktaki peyniri alacağım. Hmm. Buradan da ne yazmış bir bakayım. Hı. Meyve tabağı. Evet ve zeytinyağı istemiş. Zeytinyağı da burada. Yemek yapacak. Çikolata. Çikolatalı kek yapacak herhalde ya. O alayım. Ben bir pasta istemiş. Neden acaba? Makaron. İstediğini seçebilirsin. Hmm, çilekli alayım.
Evet. Pasta. Çikolatalı olsun. Bir dilim pasta kalmış çikolatalı. Ve muzlu şekerleme. Evet, aldım. Ve istediğin herhangi bir şey yazıyor. Ve ondan sonra da bir tane bir sepette limon al. Limon, limonlar buradaymış. İstediğim şey olarak da oyuncak alacağım. Hadi gidelim. Burada çok güzel oyuncaklar var. Hmm. Minişim çok az var, o yüzden miniş almak istiyorum. Şuradaki kedi tatlıymış. Hoşuma gitti. Bunu alayım ve gidelim. Şey, ben bunları aldım da ne kadar tuttu? Bakıyorum hemen efendim. yüz on beş mini kibble. yüz on beş. Buyurun. Buyurun, bu da para üstünüz. Teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun.